Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içli köfte yapıyoruz. iki çay bardağı kadar irmiğimizi koyuyoruz. üç su bardağı kadar kısırlık bulgurumuz ve iki buçuk su bardağı ılık su. Kaynar olmayacak, sadece ılık su koyuyoruz. Biraz dinlendirdikten sonra sekiz dolu yemek kaşığı kadar unumuz, salçamız, sevdiğiniz baharatları da koyup kuru halde bu şekilde karıştırıyorum. Ben baharat olarak pul biber, toz biber ve karabiber kullandım. Bir yemek kaşığı kadar salça yeterli olacaktır. İsteğe bağlı bir yumurta da koyabilirsiniz. Önce yarım su bardağı suyumu koyuyorum. Soğuk su. Kuru karıştırdıktan sonra, sonra robotumda da biraz daha su koyuyorum. Bir bardak suyumu da ayrıyetten koymuş oluyorum. Hamurumu dinlendirmeye bırakıyorum. İç harcım için altı yedi tane soğanımı kavurdum. Kıymamla birlikte baharatımı, salçamı koydum, tereyağımı koydum ve soğuması için bir kenara aldım. Bir kaseye su koyuyoruz. Elimizi ıslatarak bu şekilde içli köfteler yapıyoruz. Şekil yapamıyorsanız merdane yardımıyla açıp arasına koyup geri kapatabilirsiniz. Hiç korkulacak gibi değil, gerçekten çok kolay. Yapmanızı tavsiye ederim. Biraz ocağım batmış ama bir şey olmaz. Tadı muhteşem olmuştu.